Merhaba, yine dereceli girdik. Kha'Zix aldım. Çünkü jungle oynuyorum ve nişancı oynamayı bıraktığımı bundan 2 oyun öncesinde söylemiştim. Çünkü artık nişancı şampiyon kalmadı oyunda. Hepsinin videosunu çektim. Bir Corki kaldı. Draven kaldı. Bir de Ezreal kaldı sanırım. Emin değilim de. Onları da oynamayı pek sevmiyorum açıkçası. Hani Draven oynanabilir evet ama sevmediğim bir şampiyonda oynamak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi Kha'Zix jungle'da güçlü. Buff mı almış, bir şeyler olmuş buna. Yama notları bir şeyler diyorlardı, okumadım. O yüzden çok da önemli değil. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Biz bayağı iyi ilerliyoruz. Şu an benim elmas olmama son bir ya da iki oyun falan kaldı, emin değilim. Zümrüt 1 Elo'dayız. Zümrüt 1 elmas arası bir Elo'muz var şu anda. Yani yüksek değil, düşük bir Elo. Bu Elo'da bundan bir önceki oyunda da söyledim zaten, jungle oynamıştım. Nişancı oynamıştım. Jungle seçtim, nişancı verdi. Yani deneyimleyebildiğim kadar jungle deneyimlemek istiyorum ki zaten hani Grandmaster olduktan sonra pek şansımız olmayacak gibi. Yine oynarız oynamasına da. Oyunu bilen oyuncular geleceği için artık birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bir de ormanda rotasyonda millet neler yapıyor ne yapmıyor bilmiyorum. Ben normal LoL'deki gibi oynuyorum rotasyonumu. Şimdi bunu aldıktan sonra Gromp diyorum ya. Yampiri yengece bakacağım da onun öncesinde bir bota gank atmak istiyorum. Bizimkiler takip ederse eğer. Tamam, flashları heal'ları yok. Güzel. Botun spelllerini düşürdük. Bu iyi oldu bizim için. Ev arkadaşımla Doğu girdim. O da midde Kenan oynuyor. Kenan mainledi. Güzel şampiyon, güçlü şampiyon, tek atıyor. Mükemmel bir Ekko videosu yükleyeceğim kanala. Hatta siz bu videoyu izlerken muhtemelen yüklemiş olurum. Kanka selamun aleyküm.
Oç.
Vergi. Koridordan geçtim, vergisi aldım arkadaşlar. Şimdi bizim karşımızda jungle olarak at adam var. At avrat Hecarim var. Hecarim birazcık kanser. Tekme mekme atıyor. Yani 4 tane ayağı var. Ön patileriyle tekme atıyor arkadaşlar. Görüş atmış. Bir ormana bakacağım, rakip ormana. Şöyle bir görüşü patlatayım. Kanka sana geleyim mi diyeceğim de.
Çok şey oynuyor.
Safe mi oynuyor?
Hmm.
O zaman sana gelmiyorum. Ben ultimi açtım. Şimdi arkadaşlar Kha'Zix'te ilk Q ya da E sizin oynanış stiline göre değişir. Ben genelde ilk Q açıyorum. Poppy kesti lan, oha. Aa at adam AFK. Remake verecekler. At niye AFK?
Doğru şeyde gördüm ben bunu.
Nerede gördün? Bakalım görünmüş mü? Görünmüş harbiden. Adam sonradan AFK kalmış arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki bizim iki ormanımız var. Güzel. Orman dönmeye devam edeceğim. Rakibin ormanına da zarar veriyorum böylelikle. Hem kendi orman kemplerim gecikmiyor. Hem de rakip ormanı alarak güçleniyorum. Şimdi bir tur daha bütün ormanımı dönüp reset alacağım. Ayakkabıyla beraber Youmu'yu bitirmek istiyorum ki daha hızlı gank atabileyim. Çünkü Youmuu biliyorsunuz hareket hızı veriyor arkadaşlar.
Al at efendim.
At sen de. 4 seviye kalmış lan at. At niye bu kadar geri düşmüş? AFK kalmış o adam. Bir oyundan düşmüş yani belli. Dikkat et kanka. Ben hala orman dönüyorum. Base atmadım. İtem alamadığım için birazcık geri durumdayım. Şu an fight'ları kaybederiz. O yüzden şu ormanlarımı alayım. Kırmızıyı bırakacağım. Kırmızıyı almayacağım ki base attıktan sonra kırmızı alayım. At burada. Gel gel gel.
At sana geliyor.
Bak şimdi. Merhaba atçık. Hop. Hadi bakayım. Çok iyi. Ha, kendi kaşındı yani arkadaşlar. Koşuyorum ben de bota.
Tamam nasıl tutuştur attım. Öl lan.
Ölmedi ki. Dive atalım mı?
Şunu kesersek atarız.
Öldü.
<laughs> Salak adam.
<laughs> Kafasını koparttım çocuğun arkadaşlar. Tam buranın şerefine bir like, bir abone, bir yorum bekliyorum sizden. At geliyor gene.
Ben ölmem.
Ulti attı. Enayi at. Ben de ölmem. Bu arada arkadaşlar Kha'Zix'in W yeteneği eğer herhangi bir minyona, bir şeye, şampiyona falan böyle yakından tutturduğunuzda can veriyor. Bilginiz olsun. Düşük candaysanız bunu yaparak birazcık da olsa tutunabilirsiniz oyuna. Şimdi ben bir reset alacağım. İnşallah iki iteme birden paramız yeter.
Abi ne yapıyor bu?
Killerini aldın diye sanırım kuduruyor.
İki tane asistim var ama.
Ben almışım killeri. Ben bot tarafını oynayacağım ya. O Vayne Lulu'nun oyun oynamasını istemiyorum. Çok iyi lan. Bunu da alayım. Lan ölüyorum. Ejder'e gireceğim.
Bir şey olursa şu tarafa yakın oynayayım ki arkadaşlar E ile kaçabileyim. Ama smite'ım yok, bilginiz olsun. Çok iyi. Rakibin oyunu bitti ya. Eni'nin ultisi yok, flash'ı yok kanka. Senin de ultin yok gerçi. Sen de harcadın orada. Güzel girdin, iyi takip ettin. Oradan ölmeden çıktım ya, inanamıyorum ya. Şimdi üst ormanımın tamamını döneceğim. Sonrasında gidip bir vadinin alameti alacağım. Bu vadiyi mide açacağım ki benim prem artık sağa sola daha rahat gidebilsin. Koridorla uğraşmasın. Böylelikle biz de diğer koridorlara daha güzel baskınlar atabileceğiz. Bir de karşı şeye de bakacağım. Aa, burada burada. Merhaba at adam. Hadi sen git. Eni de burada. O ne lan? Oy. Sattım resmen. Üzücü. Vayne burada base atıyordu. Yakalar mıyım acaba? Attı mı? Atmış. Şimdi benim bir seviye daha atlayıp W'yu güçlendirmem lazım ki gir çık oyunlarını yaparken arkadaşlar W'müz slow atsın. Gelsem keser miyiz?
Keseriz.
Hepsi tapta aslında, oynayalım mı? Dur ben bir karşı ormana bir bakayım. Mavisini almış. Gromp'unu almış. Ultin var mı?
Bir şeyim yok. Enerjim yok.
Duracell kullan kardeşim sen de. Sana geliyor bu arada at adam.
Yes. Yapmayın lan.
Kırmızı buff alabilirsin şu an. Ormanları paylaşmaya başladım. Takımımla orman paylaşabiliyorum arkadaşlar. Böyle de güzel bir yanı var ormanın. Bizim kulede öne geçmemiz lazım. Çünkü rakip çok kule açtı. Özellikle Vayne o solo kuleden sonra bayağı bir gold kastı. At sende, okey.
Tam en iyi ultisi yok. Benim bir fotoğraf yakın
Tam bu çocuğun flash'ı yok. Reset alacağım, bota koşacağım. Sen kestin gerçi orayı ya. Da yine de geleceğim. Şu kalkan zımbırtısını almamız güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü Lulu'nun kalkanı var, Morde'nin kalkanı var.
At geliyor.
At geliyor.
Kaçamaz bu artık. Hop sen de öl. Çok iyi. Tam buranın şerefine bir like arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada nişancı oynayıp dilenmektense böyle jungle mid oynayıp oyunu taşımak daha kolay. Wild Rift'in en bozuk olayı bu ya. Tamamen bu. Bak Vayne. Yapma kanka. Ölmeyeyim. Ah! Oy! Hayır hayır hayır. Kafama Tibbers atladı bildiğiniz ya. <laughs> Çok iyi oynamıştım arkadaşlar orayı. Sen güzel vuruyorsun da. Ben Ejder'e koştum. Bizim takım bu arada çok daha güçlü olmuş arkadaşlar. Yani yeni görüyorum pikleri de. Orada ölmeyin lan. Vayne geliyor oraya. Baron çıktı. Alt ormanımı döneceğim hızlı bir şekilde. Barona girmezlerse, ölürseniz baron gider. Çünkü hepsi tapta. Bizimkiler fight'ı döndürüyor arkadaşlar.
Sen yukarıya git, baron yapıyor.
Şu an yapamazlar baron. Baron geleceğim direkt. Alırız. Başlayın abi. Başla başla, direkt başla. Evet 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 evet, başla, hiç önemli değil.
Benim canım gitmesin, yalnız aralara gireceğim.
Çarpım 1K vuruyor.
Abi çüş. Benim hasara bak ya.
Oh. At burada. Şimdi tapa gidelim. Reset de alabiliriz. Tam bizim Poppy'ye çok kötü şeyler yaptılar arkadaşlar. Poppy'nin ayranı döküldü. Hem de bir takım kötü şeyler yaşadı çocuk. Swain de kill alıp reset atmış. Lulu Vayne'in poposundan ayrılmıyor. Ona benim bir çözüm bulmam lazım. Gecenin kıyısı Vayne için çok iyi. Ya sen nasıl ölebiliyorsun Allah için ya?
Kanka tek flash sende mi var ya? Yat aşağı. Şimdi bu baronu güzel kullanmamız lazım gençler. Koridorları pushlamamız gerekiyor. Bak tapta ölecek yine. %100 eminim ölecekler. Swain ölecek. Swain ölürse ki öldü. Kanka midde dikkat et. Bir anda taptan inebilirler ki iniyorlar şu an.
Güzel hasar.
Şu botun ikinci kulesini alacağım ben. Vayne burada.
Ben de sana geliyorum.
Lan ne biçim vuruyor bu? Kesersin o at adamı. Ben de tapta Morde'yi bir kesmeyi deneyeceğim.
Maske vardı değil mi ya bu oyunda?
Var. Morde 12 level, biz 13 seviyeyiz. Ya kanka benim işime gelir böyle bir şey. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Kha'Zix'in Q'sunun pasifi etrafında herhangi bir birim yoksa daha fazla vuruyor. Morde ultiye attığı için minyonlar çekildi. Minyonlar çekildiği için de ben daha fazla vurdum. Şimdi ejder mi var? Ejder var. Ejder'e koşmam lazım. Ona dikkat etmedim. Allah'tan rakip kötü de almadılar yani. Benim tapta Morde ile kapıştığımı görüp direkt alabilirlerdi yani. Satmış olurdum ejderi. Allah'tan rakip saçma oynuyor. Ejder ruhunu o. Abi çıkayım. Baron deneyebilirler bu arada, bir şey diyeyim mi? Sadece ben yaşıyorum.
Yani şu maskeye gitti. Ondan sonra
Net baron yapıyorlar bu arada arkadaşlar.
yetişir. Geliyor.
Yo, yapmıyorlar. Ben bunu bir kessem. Bak yine aynı hatayı yaptı. Bu ikidir aynı hatayı yapıyor. Allah'ın cezası. Bir de baron aldılar.
Kanka satma. Çık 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 çık. Tamam, çok güzelsin.
E bitiyor oyun.
Öl. Oh. Lan ne güzel oynadık orayı. Kanka pushlayabildiğimiz kadar pushlamamız lazım. Direkt pushlamamız lazım. 30 saniye hatta arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Oyun biter ya. Net diyorum oyun biter.
Hadi hadi bitir bitir bitir.
Ama işte Swain hala gidiyor Avel. Abi oyun biter ya. Oyun biter Swain o alacak, Kadim Ejder'e inat etti. Alacak yani. 10 saniye bari inhibitör açalım ya. Açalım kanka. Kaç. Kaç kaç kaç. Bırak kaç. Bırak kaç. Kaç. Kadim Ejder'in canı ne durumda? Abi bu kadime gelmen lazım. Kadime almamız lazım. Aldım.
Hayır şey siktir oldu gitti.
Kimi tekledin? Vayne'i mi?
Hı.
Tamam. Çok iyi. Şeyin de flash'ı yok. Bottan kuleyi arıyor. Reset alacağım ben.
Ben doğana kadar tutun abi.
Sen Vayne'i kesmişsin. Güzel. Biz de Atavrat Hecarim'i kestik. Şeyin de flash'ı yok. Morde'nin de flash'ı yok. Ashe de taptan pushluyor. Yani
Sana bir şey söyleyeyim mi? Wayne'i unut.
tamam, Vayne'i unutuyorum kanka. Ne yapıyorsunuz midde?
Tarkut ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz midde? Sen ne yapıyorsun evin içinde?
Kötü ablasını arıyorum abi. Tarkut canım. <laughs> Ayağına bastım.
Çok güzel bir video oluyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir oyun oluyor. Rakip de dirildi şu an.
Satıyorum.
Lan vurayım. Vurayım ama ha. E atacağım, e atacağım, e atacağım, e atayım, e atayım. Seni kesmem lazım ama öl. Oh! Baron var yine. Morde ölü. Sen ölüsün. Senin ölü olman hiç iyi değil. Bizim bütün kuleler açık. Bir bot sağlam. Tap.
Bensiz maçı alamazsın. GG. Vur onu.
Aldım aldım. Abi Kha'Zix ya. Harbi çok güçlü şampiyon. Aptal şampiyon. Kaç vuruyor lan benim çarpım? 1K vuruyor yine. Alayım. Şuraya biri geldi. Sen de öldün kanka. At.
At öleceksin at. Ölmeyecek. Ama ben ölüyorum. Ben öldüm. Abi bu adam beni nasıl kesiyor? Herkesi kesebiliyorum. Bir tek Morde'yi kesemiyorum ya. Ne? Lulusu var arkasında. Unutma dedim. Sen de sattın. Ya şöyle maç satmayalım ama ya. Lütfen. Mid'den oyunu bitirebilirler mi?
Evet.
Bence bitmez. Çok heyecanlı, aksiyon dolu bir oyun ya. 30 saniyeye kadim var. O sırada siz dirilirsiniz inşallah. Yani süreler kafa kafaya denk geliyor da satmamamız lazım artık. Bir de benim o Morde'yi kesebiliyor olmam gerekiyor. Kesemiyorum adamı. Herkes güçlendi arkadaşlar. Herkes neredeyse full build oldu. Kanka.
Hı.
Eni'nin ultisi yok. Lulu'nun da ultisi yok. Çıkın abi. Çık çık çık. Oyunları bitiyor. Mid'den oyunları biter aslında da bizimkiler ne yaptılar ya? Kadim alabilir miyiz?
Ben yukarıya desteğe gidiyorum. Sen kadime git.
Tamam. Abi şurayı hemen almamız lazım bizim. Onların buraya inmeden bunu almamız gerekiyor.
Geliyorlar, ben de geliyorum, merak etme.
Aldık. Şimdi bir daha oynayalım. Bak Poppy yine mi ya?
Kes onu. Çık çık.
Tam ölmüyorum ya. Sıkıntı yok. Kadim Ejder'le Kha'Zix çok güçlü oluyor da. Ben bir W ile dürtsem şunları ne olur ki? Oh! Ne vuruyorum lan? Vayne'in Q'sunu engelliyor. Aynen. Aynen. Hadi. Helal olsun be çocuğa. Helal olsun ya. Yürü. Yürü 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 yürü.
Şurayı keselim bir.
Tam Poppy onu da kesecek inşallah da Baron'a gidiyorum ben.
Ben
Poppy onu kovalasın dursun. Gir gir. Baron tarafına gir. Aha. Çıkamıyorum. Çıktım mı? Çıkamadım ya abi. <laughs> Abi herkes hayatta. Eni'ye dikkat etmemiz lazım. Tek sıkıntı Eni. Başka hiçbiri değil. O Eni'nin stun'ı bizi bitiriyor. Bak Baron'dalar. Eni'yi görüyorum.
Ultisi yok. Çok iyi. Şu Tibbers'ını ben bir keseyim onun. Eni bitti şu an. Abi Hecarim oraya şey atacak ya. Tamam.
Al mid, al mid.
All mid yapamayız daha. Baron şeyleri gelmiyor. Minyonlar hemen gelmiyor. Bu normal şeydeki gibi değil. Aa, ben ölüyorum. Tam ölmüyorum. Hecarim base attığı yere bak. Ashe'in dibinde base atıyor. Adamsın. Çıkayım. Çok iyi girdin be. Vallahi helal olsun. Bitti arkadaşlar. Sen de öl. Lan ölmüyor. Ah! <laughs> Nasıl zıpla? <laughs> Arkadaşlar like, abone, yorum ne buluyorsanız basın. Mükemmel bir oyun oynadık. Abi 40 dakika oyun oynadık ve kazandık ya. Yarım saat oynadık bir maçı. İnanamıyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi de yorumlarda belirtin. Allah'a emanet olun. Hadi selamun aleyküm.